Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kutu açılım videosu çekiyorum arkadaşlar. Öncelikle saçımı kestirdim, görüyorsunuz. Hatta bu bu tarafa atılınca aynı eşit duruyor. Bu şekilde saçımı kestirdim arkadaşlar. Ama ben böyle sevdiğim için bu tarafa atıyorum. Her neyse, kutu açılım videomuz da bardakla ilgili arkadaşlar. Bambu kapaklı cam kupa arkadaşlar yani. Şöyle unicornlu. Hatta kameramızı aşağı indirelim ve böyle açalım. Evet arkadaşlar, öncelikle şuradan açıyoruz. Ve görüyorsunuz şuradan şöyle bir unicornlu kafa çıkıyor. Bunu böyle açıyoruz. Evet. Bardağımızın üst kapağı, pardon. Bardağımızın o üst kapağı bu şekilde. Bunu buraya koyayım. Ve asıl önemli şeyimiz kupamız burada arkadaşlar. Kupamız büyük. Bu Ice Latte çok güzel olur bunun içinde. Ya da Cool Lime da güzel olur. Böyle. Ben şu unicorn'a bayıldım. Arkasında böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu şekilde bir kupa. Ve içinden kaşığı da çıkıyordu arkadaşlar bunun. Evet. Bu da kaşığı arkadaşlar. Böyle koyuyorsunuz bunun içine. Evet. Böyle bunun içine koyuyorsunuz. Böyle kapağını da kapatıyorsunuz önce. Bir dakika. Heh. İnşallah kapatabilirsem kapağını kapatacağız. Her neyse, böyle kapatıyorsunuz işte. Ben şu anda yapamadım arkadaşlar. Neden yapamadım bilmiyorum. Bu şekilde kapatıyorsunuz. Böyle kapağını açıyorsunuz, karıştırıyorsunuz ve açıyorsunuz. Şimdi bunun içinde suyu test edeceğiz arkadaşlar. Az bir miktarda su koyacağım arkadaşlar. Hatta tamamını dolduralım. Bir pet şişe su alıyor muymuş bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere tamamen doluydu pet şişemiz ve dolduruyorum. İçi pismiş arkadaşlar bu arada. Bu suyu bu arada daha kullanmayacağım da. Çiçeklere falan dökerim bu suyu. Şöyle. Aslında biz içini yıkamıştık da hala pismiş. Neyse, tekrar yıkarız. Neredeyse bir pet şişe suyu alıyor gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Çünkü şu kadarcık bir şey kaldı. Böyle üstünü kapağını kapatıyorsunuz. Bu şekilde duruyor. Böyle kameramızı şöyle yapalım. Evet.
Heh, evet. Gayet şık bir şekilde duruyor arkadaşlar. Bir aradan, ay pardon. Bir yandan da kapak fotoğrafı olarak fotoğraf alıyoruz ya. O yüzden. Ama görüntüye bakar mısınız? Muhteşem. Bakın. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada ben bu bardağı nereden aldım diyorsanız eğer, e, Teddy'den aldım arkadaşlar bu bardağı. Gidip siz de alabilirsiniz. Bence gayet kullanışlı ve gayet güzel arkadaşlar. Gidip siz de alın. Dediğim gibi bu suyu kullanmayacağım zaten. Çiçeklere dökeceğim arkadaşlar. Bu videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.